Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için böyle indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu, e, bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Efsane markasının baldo pirinçleri var. Bunlar şu anda indirimde arkadaşlar. iki buçuk kilo böyle fiyatı e, ne kadarmış? yetmiş beş lira elli kuruştan altmış yedi lira doksan beş kuruşa düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim, bunlar birinci sınıf baldo pirinçler arkadaşlar. Evet, burada ise Efsane pardon Saban markasının kırmızı mercimeği de indirimde. Bunlar böyle bir kiloluk. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi ise böyle Abalı markasının ayçiçek yağları da şu anda indirimde. Bunlar böyle iki litrelik, fiyatları ise altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle tereyağlı ballı kurabiyeler de indirimde, yüz kırk gramlık, fiyatları ise on yedi lira elli kuruştan on dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Indomie markasının şöyle avantajlı beşli paket var arkadaşlar. Bunlar böyle nadılları indirimde. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bir de böyle tavuk aromalı, bunlar böyle avantajlı beşli paketler arkadaşlar. Fiyatları on dokuz, yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Dost markasının yoğurtları da şu anda indirimde. Fiyatları ise bunlar üç kilo, fiyatı elli yedi lira elli kuruştan elli T L'ye düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle dolu dolu bu hafta BİM'lerde indirim var. Evet arkadaşlar, yine böyle Dost markasının şöyle süzme peynirleri var arkadaşlar. Bunlar tam yağlı beş yüz gramlık peynirler. E, fiyatları otuz sekiz lira elli kuruştan otuz üç lira doksan kuruşa düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Gerçekten de bunu tavsiye ediyorum. Çok güzel e, tadı var, bilginiz olsun. Evet, burada ise Aknaz markasının şöyle kaşar peynirleri de indirimde. Bunlar böyle bir kilo arkadaşlar. Fiyatları yüz on yedi liradan yüz beş T L'ye inmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle dolu dolu indirimler var bu hafta.
BİM marketlerde. Evet, burada ise Taciroğlu markasının şöyle üç dilimli peynirleri var. Bunlar da şu anda indirimleri devam ediyor arkadaşlar. Ee, dört yüz yetmiş beş gramlık fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise böyle Taciroğlu markasının tulum peynirleri de indirimde. iki yüz elli gramlık fiyatı otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle Taze markasının bütün pirinç tavukları da indirimde. Bunlar fiyatları otuz iki lira elli kuruştan yirmi sekiz lira doksan beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Böyle dolu dolu indirimler var. Evet, burada ise böyle meyve ve sebzede de indirim var. Ee, yerli muzun fiyatı on altı lira yetmiş beş kuruştan on dört liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise golden elmalar var. Bunlar da on beş, on dört lira doksan kuruştan on üç lira doksan kuruşa düşmüş arkadaşlar. Böyle portakallar indirimde. Şöyle göstereyim bunları da. Evet, bunların da fiyatları on altı lira doksan kuruştan on dört lira doksan kuruşa düşmüş. Ee, burada ise böyle mandalinalar da indirimde. Fiyatları on dört lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise e, elmalar, kırmızı elmalar da indirimde. Fiyatları on dört lira elli kuruştan on lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Deveci armutlar da şu anda indirimde. Bunları da fiyatları on dokuz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise ayva var. Ee, bunlar da on dört lira doksan kuruştan dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle salatalıklar da indirimde. E, fiyatları on dokuz lira doksan kuruştan on bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise yerli yeşil biberler var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise on dokuz lira doksan kuruştan on altı lira doksan kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise böyle limonlar da indirimde. Fiyatları ise on dokuz lira doksan kuruştan on üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. E, burada ise böyle cevizler de indirimde. Bunların da fiyatları yetmiş dört lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bir e, bilginiz olsun. Evet, burada ise kuru kahveci Mehmet Efendi kahveleri de indirimde arkadaşlar. Bunlar yüz gramlık, fiyatları ise yirmi üç lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, Çaykur markasının şöyle hemşin çayları da indirimde. Evet, bunlar da dört yüz gramlık, fiyatları ise altmış beş altmış dört lira elli kuruştan elli dört lira kırk kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise böyle bor şekerlerde hala indirimleri devam ediyor. iki kilo fiyatı kırk sekiz lira yetmiş beş kuruştan kırk sekiz liraya düşmüş. Evet, burada ise Bal Nar markasının şöyle şekerleri de indirimde. Bunlar beş kilo oluyor. Fiyatları yüz on altı lira elli kuruştan yüz on üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise ırmak ve bor şekerleri de indirimde. Fiyatları beş kilo e, yüz on altı lira elli kuruştan yüz on üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Zümrüt markasının böyle şekerleri de indirimde. Fiyatı yüz on altı lira elli kuruştan yüz on üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Böyle beş kiloluk şekerler arkadaşlar. Kayseri toz şekerleri var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatı yüz yirmi yedi lira elli kuruştan yüz on altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise böyle nar, bir de ırmak şekerleri de indirimde. iki kiloluk fiyat kırk sekiz lira yetmiş beş kuruştan kırk sekiz liraya düşmüş. Burada ise Irmak markasının toz şekerleri de indirimde. yirmi altı liradan yirmi dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Böyle küp şekerler. Evet, burada ise Bal markasının bal ikizi tadı şöyle küp şekerleri de indirimde yirmi altı liradan yirmi dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise böyle mangal kömürleri de indirimde arkadaşlar. beş kiloluk fiyatı ise altmış dokuz lira doksan kuruştan kırk dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Evet, burada ise böyle Scotch Brite e, bulaşık süngerleri de indirimde arkadaşlar. İkili olarak fiyatları ise altı lira yirmi beş kuruştan beş T L'ye düşmüş. Evet, burada ise çamaşır renk koruyucu mendiller var. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise on lira yetmiş beş kuruştan yedi lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise böyle onlu yara bantları da indirimde. Fiyatları ise altı lira elli kuruştan dört lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun.
Evet, burada ise böyle pati temizleme mendilleri var. Bunlar da yirmi beşli, fiyatları on iki lira yetmiş beş kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise böyle avantajlı paketleri sizlere göstermek istiyorum. Labne, e, Kerem markasının yedi yüz gramlık labne peyniri var. Fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. Dost markasının kreması var. beş yüz milimlik, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, Bahçıvan markasının tam yağlı beyaz peyniri de, e, fiyatı avantajlı ürünlerin arasında dokuz yüz gramlık, fiyatı ise altmış dört lira elli kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.